Türkiye'de haddinden fazla üniversite var. Dolayısıyla evladınız öyle ya da böyle bir üniversite kazanabilir. Ama akademik açıdan çok başarılı değil ve iyi bir bölüm kazanamayacaksa onu üniversiteye göndererek tehlikeye atmayın. Herhangi bir bölümü zorla kazanmış bir genci üniversite okumak için göndermek zaman, nakit ve gelecek kaybıdır. Çünkü o bölüm bittiğinde sadece diplomalı bir işsiz olma ihtimali yüksek. Bu arada iyi bir bölüm okuyan ve 4 yıl içerisinde girişimlerde bulunan, mesleklerinde ilerleyenlerle yarışamayacak hale gelebilir. Evladım mutlaka bir üniversite mezunu olmalı düşüncesi büyük bir yanılgı anlamına geliyor. Hayat başarısı sadece üniversite koridorlarından geçmiyor. Özellikle mesleki talebin çok yüksek olduğu bir dönemde bu konu fazlasıyla önem arz ediyor. Evladınızın 4 yıllık bir bölüm yerine 2 yıllık isabetli bir mesleki okul okuması ya da vakit kaybetmeden iş ya da meslek hayatına atılması çok daha faydalı olabilir. Toplumsal baskı ve popülizmin evladınızın geleceğine mal olmasına müsaade etmeyin. Gerçekler size çok daha verimli bir gelecek sunacaktır.